Hoş geldiniz arkadaşlar. Beach Buggy Racing'de bugün Zehroş bakalım hangi arabayı alacak.
Arkadaşlar.
Aa, oyunumuzda kapandı mı? Kapandı. <laughs> Niye öyle oldu Zehroş?
<laughs>
<laughs> Oyun kapandı. Artık oyun
Bir tanesini gördüler.
görsünler. Hoş gelmişler. Gel bakalım. Sana da bir güzel şimdi yeni araba alalım mı? Yoksa bu arabayla devam mı?
Bak şey değiştirelim sadece.
Sürücüyü mü? Arabayı mı?
Arabanın rengini değiştirelim.
Araba rengini mi değiştirelim sadece? Hadi Lambini'mizin rengini bugün ne yapalım?
Baba dur. Dur.
Sen söyle.
Bir renklerinde kalsınlar tonları da.
Ha.
Tonları da renklerinde kalsın. Ha tonları, diğer tonları renklerinde kalsın.
Şu mu? Ha.
Her renklerinde.
Ay böyle mi kalsın? Ha.
Evet.
Ha.
Sırayla beni bozmadan götür onları.
Bunu mu?
Evet.
Oo, sarı da fena olmadı. Turuncu. Kırmızı.
Bordo.
Bordo.
Bordo ile şey olsun.
Neyse.
Bordo
Sarı olabilir aslında.
ile şey olsun. Bak.
Oo.
Bordo. Pembe varsa pembe olsun.
Turuncu. Gel bakalım pembeyi deneyelim. Gel. Gel gel gel.
Bir pembe varsa.
Vardır canım, pembe olmaz. Bu pembe mi olsun?
Evet.
Tamam.
Açık açık.
Açığı mı?
Bir şekilde olsun.
Bu mu olsun?
Evet.
Seçiyoruz. Arabamız Lambini. Şoförümüzü değiştirelim mi? Bu kornacı.
Kornası mı?
El zipo'ymuş. Leani Beach Bro var. Uykucu. Bunu mu alsak acaba? Boksör. Bu oyuncu.
Evet.
Bunu mu alalım?
Evet, oyuncu ya.
Hadi Reza aldık.
Oyun oynatar bize.
<laughs> Bizi. Reza aldık. Aa, gel gel gel.
Açamadım. Sadece bu kadar açabildim.
Gel. Coconut Cup'ta da eksiğimiz varmış bak.
Coconut kop coconut kop.
Daha 5 ile 6'yı bitirememişiz tam olarak. Oraları da bitirmemiz lazım.
Evet.
He?
Hepsini bütün yıldızları bitirmemiz lazım.
Bütün yıldızları bitirirsek çünkü şey oluyor.
Ama bu. Ben şey oynayabilir miyim?
Hı.
5'e.
Tamam, 5'te bir yıldız eksiğimiz var zaten. Bu nasıl olmuş ya maşallah.
Ya da 6 6.
Bunu da bir yapmışlar Zehro.
6 şu.
Heh, şöyle olmuş.
5.
Açtık.
Açma.
Açtım açtım. Sana da.
Ama kırma şekerimi.
Yok yok kırma. Hop. Ah maşallah. Bunu niye öyle yapmışlar biliyor musun?
Niye?
Gelip orada öyle açan olmasın diye. Hop şuradan da çekelim.
Ne?
Gösterelim arkadaşlara. At bakalım oraya şimdi onu. <laughs> 5'ten mi? <laughs> Zaten 5, 6, 7, 8.
Ben 6.
Hepsinde yıldız eksiğimiz var.
6.
Al bakalım.
6.
Tamam 6'dan. Bırak ama şekerini şimdi. <laughs> Bırak. Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi bakalım. Zero değil, onun şeyi içine koy kız. Heh. Aynen. Hadi hadi hadi. Hadi. Ben gel bakayım. Bak bak bak. Şekerlerine vazgeçmem. Koy onu. Hadi. Hazır. Aa bu şey. Hatırladın mı? Füze füze. Heh.
At.
Oo.
Alamadım Arda.
Burayı iyi oynamıştık ya.
Yavaşladı. Arabamız.
Ay, araba yavaşladı çünkü oraya buraya çarpıyor kız. Allah. Of iyi. Aman Zero. Dön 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 dön. Hop. Aa, vuramadık onu. Vurduk.
Vurdu.
Al bir tane daha be. Ah be Zero be. Alsaydık iyi.
Biz öndeyiz.
Oo, öndeyiz ama bizim amacımız önde olmak değil. Şu hedefleri. Of.
Bunu geçebilirim ama.
Ah. Son 10 saniye.
Geçebilirim bunu.
Geçeceğiz de. Yıldız eksiğimiz kalacak. Hop. Of. Hop. Aa. Ver ben deneyeyim hadi. Sen şekerini ye şimdi. Gel. Gel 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 gel. 3 yıldız olalım. Burayı 3 yıldız yapmamız lazım ya. Yaparız abi bence. He? Dın dın dın. Ne, hangisi ateş ediyordu kız? Şu mu? Şuydu galiba. Bence buydu ya. Ha? Vallahi oldu. Hazırız. Hazırız.
Şu ve
Deneyeceğim şimdi dur. Bas bakayım. Ha şuymuş şuymuş, tamam tamam. Buldum. Alttakiymiş. Ah kaçırdık mı? Yo. Of. Zero. Çok iyi gitti. Şunu almamız lazım. Of. Of. Zero çok iyi gidiyorsun. Ah. Hop. Ne attık be? Zero bir yıldız aldık. Hop. 18 saniye. Hop. Of. Hadi be. 2 yıldız olacağız. Oldu. Ah. Ah be Zero be. Çok az. Tüh.
Var ya 3 yıldız alıyorduk ha. Az kalmıştı biliyor musun? Gördün mü? İkinci olduk. Çok az şeyle kaybettik. Tüh be.
2.
Olmaz, 3 yapacağız ama. Hadi gel. Sen ister misin? Ben devam edeyim. Bak şimdi. 3 yaptık biliyor musun? Nerede 3 yapmıştık? Neredeyse? Nerede 3 yapmıştık o şeker sayesinde? Nerede 3? Sen bir şarkı öğrenmişsin. Adı neydi? Mavi şeker miydi?
My boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Dın dın.
Şunda bunda ondadır. Şunda bunda ondadır.
Şimdi o
My boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
of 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 Zehroş. Vallahi iyi gidiyoruz ha.
Yıkma, yıkma, yıkma ortalığı.
Yıkmam lazım ortalığı Zero. Zero, ortalığı yıkmazsak nasıl puan alacağız? Ortalığı darmadağın edeceğiz kız.
Şöyle gidin, benim gibi.
Of. Hadi be. Of. Zero. 3 yıldıza çok az kaldı. Bir tane. Of. Hadi be. Tüh be. Gördün mü? Bir tane <laughs> alabilseydik yapmıştık. Tüh. O kadar az kaldı ki Zero. <laughs> 2 puanımız eksik kaldı. 2. 2 puanla kaybettik be. Tekrar hadi. Vay be. Mavi Boncuk şarkısı sayesinde 2 puan daha alırsak pıt oldu. Pıt. Pıt, sıra sende mi? Hadi. Hadi Mısır niye ötekinde oynarsın hadi. Ay. Hazır mısın? Hadi bakayım. Uf. Hemen dön. Aa. Of of of. <laughs> İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. <laughs> Vallahi iyi gidiyorsun. Ay. Oh. Oh. Tavuklar kaçın bizden. Şunları alsaydın ya be Zero be.
Ne oldu ya?
Ne olacak diye kız, onları almayınca füzemiz olmuyor. Heh, aldık. Öne git, öne git, öne git. Onu vurduk mu? Vuramadık mı kız? Oh, bunu vurduk. Dön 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 dön. Bunu vuracak. Hadi be şu arabayı. Of of. Hiçbirini vuramadım ya. Git kız git git. Sağa dön, sağa dön, sağa.
Aa, Zehroş kötü oldu. Hiç yıldız alamadık kız. Ah.
Bak biraz
Alamadık alamadık. Gel. Gel ye şekerinden gel. Şekerinden ye. Şekerinden ye gel. Bak şimdi. 2 puan eksiğimiz kalmıştı. Şimdi onu inşallah tamamlıyoruz. 2 puan. 2 puan ne ki ya? Hemen çat diye yaparız şimdi, değil mi Zehroş? Hı?
bu puanla.
2 puan eksiğimiz kaldı demin, biliyor musun? 200 yapsaydık tamamladık. 3 yıldız olacaktı. Ama şimdi yapacağız bak şimdi. Bak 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 bak. Allah! Çok büyük avantajı kaçırdık be Zehro be.
Hangi büyük olan
Tüh. Hiç şey alamadım ya.
Ne?
<laughs> Vay!
Ne ama?
<laughs> Bu kadar kötü oynanmaz. Aman oyunu kaçırdık be. Tüh. Moralim bozuldu Zehro be. Çok kötü oynadık be Zehroş. Çok kötü çok. Yıldız bile alamayacağız biliyor musun? Şey alamadık çünkü. İlk başta çok büyük hata yaptık orada biliyor musun?
Ne?
Ya bu yuvarlakları alamadık. Füzeleri. Bir yıldız anca aldık. Tüh be. Çok kötü kötü. Tüh. Bir yıldız aldım ya. Görüyor musun? Gel gel gel. Bu turu geçeceğiz gel.
Öbür yüzümüz demek.
Hayır o gitmiyor. 2 tane aldık ama sonuçta bizim 3 yıldıza ihtiyacımız var. Yani hiçbir şekilde bir yıldızla burayı geçemiyoruz zaten. Geçmememiz gerekiyor. Şurada ilk başta ne yaptım biliyor musun? Hata yaptım. O arasından geçtik yani. Sen yapıyorsun ya bazen. Onun gibi yap. Al şuradan git değil mi Zehro?
Evi yıkacağım. Duvarı oldu. Evi yık beraber.
<laughs>
Hayır hayır.
Of. Kız. Tavuklara bak. Oba. <laughs> Çekin bakayım. Çekin tavuklar. Tavuklar çekin.
Sen bir mavi boncuk tavuğu.
<laughs> Mavi boncuk tavuğu mu? Ay bunu da aldık. Ah. Oba. Gelin buraya. Gel buraya. <laughs> Oba.
Attık Zero. Hop, vay, vuramadım mı? Yapma. 162'de kaldık be. Deneyelim yine. Sen de.
Başka. Bak.
Tamam artık buraya bastım mecbur. Buraya deneyeceğiz. Ondan sonra buradan ötekine geçeceğiz. Orayı sen deneyeceksin, ben değil. Buradaki yıldızların hepsini tamamlamamız lazım. Gel. Gel gel gel. Şoför yardımcısı gel. Şoför yardımcısı. Hazır mıyız? Çıkışı yaptık. Güzel bir çıkış yaptık. Hop buraya vurduk. Tak. Orayı da vurduk. Oba, bunu da vurduk. Bir tane şundan alırsak. Heh. Of. Dağıttık onu be. Sür sür sür. Of. Of. Zero. Zero. Ay. Oba. Hadi be. Çok bir tane. Of. Yine kaldık be.
Ben de kaldım.
177'de kaldık. Hadi öteki bölümü deneyelim o zaman.
Bir anne.
Buraya mı?
Bir, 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 bir.
Ay nereye? Bir de 3 yıldızımız var. Burayı deneyeceksin.
Ama benim
Tamam, biri oynarsan ama yıldızın bir an önemi yok. Sadece öylesine oynamış olursun. 7 ile 8 oynarsan buraya geçmek için şansımız olur. Hangisi? 7, 8, 6. 7, 8, 6'daki yıldızımızı da 2 yapmışız bu arada. 7'yim 8'im 6'yım hadi.
6.
6 demin oynadığımız zaman. Füze.
7.
Hadi 7'yi al bakayım. Oo, burası senin sevdiğin havuzlu bölge. Gel. Ben de şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Şuradan basacağım, o tekerlek bir şey atıyorduk ya onlara. Uba.
Atsana atmasam.
Dur daha var, daha var. O dolmadı daha. Devam et, devam et, devam et. Çok iyi gidiyorsun. Vallahi iyi gidiyorsun. Sola. Hop. Of, aslında devirmeseydin iyiydi. Altıncıyız. Attım. Oo. Süper sürat. Hop, söndük. <laughs> Söndük.
Bir daha sen.
Var mı?
Ondan yok artık. Ama şu şeylerden alırsan onları atabiliriz işte. Atabiliriz. Aldın.
Altına.
Polis olduk. Çekin çabuk geliyoruz. Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Zero geliyoruz.
Polis onları yavaşlatıyor mu?
Evet. Onlara sesini duyunca yavaşlıyorlar. Ama biz onlara çok uzak kaldık Zero. Zero biz niye onlara uzak kaldık Zero? Acaba senin çok iyi şoför olmanla alakalı olabilir mi? Bir polis daha yapalım Zero. Ama tavukları niye dağıttın be Zero be? Oo, havuzun içine girdi.
Oo, çok güzel oldu. Güzel.
<laughs> Serinledik.
<laughs>
<laughs> Vallahi serinledik. Çok güzel serinledik ya Zero. Zero onlar tur bindirdi Zero. Niye böyle oldu? Oh. Şurada bir gözleme yesek mi birlikte?
Evet.
Evet değil mi?
Yiyelim.
Hadi yiyelim.
<laughs>
Oh, şoför gidiyor. Şoför gidiyor. Şoför. Şoför yanımızdan kaydı.
Baba hakkımız yok mu artık?
Babam ne hakkı adam o bak bak bak. <laughs> Bak. Nerede alacaksın daha? Onlar turu bitirdi.
Yok bu silmez.
Bitirdiler Zero.
Yok değil bak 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 bak.
Bitti Zero bitti. Artık onlara yetişemeyiz ki. Çok iyi gidiyoruz ama yine de yetişemeyiz Zero. Ha, of tavukları da ezdiler. Tavukları pişirmişler. Ova! Belki böyle bir şey yapsak bir ihtimal ama çok zor be Zero. Artık sonuncu olduk Zero ya.
Git hadi bayrağa kadar.
Zero. Bayrağa kadar gideyim artık Zero. Heh. Ayıp olmasın değil mi Zero? Deneyeyim ben de. Deneyeyim mi? Hadi bir deneyeyim istersen. He?
Yıldız alamadım.
Hadi deneyelim bir tane gel. Deniyoruz sonra veda ediyoruz. Dur bunu deniyoruz. Dur şimdi. <coughs> Zaten orada bizim 2 yıldızımız var. Bizim için önemli olan 3 yıldız olması. O maymunlu yeri.
Baba iki yıldız alsa
Maymunlu yeri oynayamıyoruz.
orası maymunlu ya.
Uçtu. Evet.
Nereden biliyorsun?
Bak şimdi göstereceğim sana. Oo, Zero burada kan gövdeyi götürüyor. O 6. olduk kız. Hiçbir şey yapamadık.
Çok iyi olmuş.
Nasıl? Çok mu iyi olmuş? Vay vay vay.
Evet aldım.
Düşman var içimizde. Düşman var arkadaşlar. Koçum.
Sen götür.
Sen onlardan mısın? Ha bak şimdi bak bak bak. Geçin bakayım. Yakacağım sizi. Sizi yakacağım.
Ya. Siz de yakın yakın.
Oo. Oo, kız bunlar bayağı da zorlu bir bölümmüş burası be.
Heh, şimdi görürsünüz siz. Heh, ve kendimizi korumaya aldık. Oo, birinci miyiz? Üçüncüyüz. Ay tavuklara bak. Tavuklara bak tavuklara. Üçüncüyüz. Zero. Allah. <laughs> Zero ne üçü?
Yüzde
Sonuncu olduk sonuncu. Tüh be, son anda. Tüh.
Ama
Birincilikten sonunculuğa geldik kız. Nasıl oldu?
birinci bölümü de oynuyor.
Oynayacağız da.
Ama onları görüyoruz. Yakın.
Görüyoruz görüyoruz.
Şunu geçersek.
Üçüncüyüz şu an ha. Yo, dördüncüymüşüz.
Dördüncü.
Vallahi dördüncüyüz. İyi yine. Belki burada bir şey alabilirsek. Hop. Ha.
Yandınız, yandınız, yandınız.
Kız onlara bak.
Yandım, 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 yandım.
Beşinci. Bunlar hepsi iyi ya. Biz işimiz zor.
Yandım, yandım, yandım.
He? Şimdi görürsünüz.
Yandım, yandım, yandım.
Şimdi görürsünüz çocuklar.
Yandım, yandım, yandım.
Şimdi o sona geldik Zero.
Yandım, yandım, yandım.
Burada olursa bir şey olur.
Yandım da yandım, yandım.
Dördüncüyüz. Dördüncüyüz, üçüncüyüz, ikinci bitirdik be. Tüh.
Ama yıldız alırız.
İki tane yıldız alacağız tabii. Ama çok kötü oldu be.
İki yıldız alırsak olmaz mı?
Olmuyor ki. Olmuyor. Hepinizi çok seviyoruz. Öteki bölümde görüşmek üzere.
Kutu kutu pense, elmanı yerse, arkadaşlara arkasını dönse.
Haydi. <laughs> Elmamı yerse arkadaşım arkasını dönse, bay bay.